Başıboş şiiri. Vatanımda sular akar, başıboş. Herkes birbirini kakar, başıboş. Bozkırlardan topal bir tren geçer, çocuk, merkep, öküz bakar, başıboş. Yanmaz da yürekler güneşe atsan, bir kibrit, bir orman yakar, başıboş. Tarih kutuplara kaçmış bir fener, buz denizlerinde çakar, başıboş. 29 harfte sözde aydınlar, yafta yazar, isim takar, başıboş. Allah'ım sen acı bu saf millete, akşam yatar, sabah kalkar, başıboş.